İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliği yaptığı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken Kültür ve Sanatın Geleceği Sempozyumu başladı.
Kesim, siyasetçi, bakan, yerel yönetim ve
2 gün boyunca Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde sanatçıları, siyasetçileri ve bilim insanlarını bir araya getirecek sempozyumun açılış konuşmasını İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer yaptı. Soyer, sanatın ve sanatçının önemine vurgu yaptı.
Biz bu ülkede konser yasakları, linç kampanyaları, sanatçıların hukuksuz biçimde yargılanması, ev hapsi gibi sanata karşı yapılan yüzlerce adaletsizliğe şahit olduk. Oysa sanatı ve sanatçıyı kalıplara sokamaz, ehlileştiremezsiniz. Sanatın özünde, sanatçının mayasında tekliğe karşı çokluk, baskı ve zorbalığa karşı özgürlük ve adalet duygusu yer alır. Bu yüzden Türkiye'de çok yakında yeniden kardeşlik, barış ve demokrasi tesis edilecekse bunda sanatçıların çok büyük payı olacak.
Programın ilk oturumunda kuruluşun ve ilk yüzyılın kültür politikaları irdelendi. Türkiye'nin ilk Kültür Bakanı ve ilk Kültür İşleri Büyükelçisi Talat Sait Halman anısına düzenlenen oturumun moderatörlüğünü iletişimci ve yazar Zeynep Altıok Akatlı yaptı.